Merhaba arkadaşlar. Bir A sayısının belirli bir B sayısına bölümünden kalan K. Büyük B sayısının yine aynı B sayısına bölümünden kalan M ise A artı B sayısının B'ye bölümünden kalan da K artı M'dir arkadaşlar. Bu bir özellik. Bunu zaten biliyoruz. O halde hemen sorumuzun çözümüne başlayalım. Öncelikle A4, B5 ve A2, B7 sayıları arasındaki farka bakıyorum. Eğer bu da 5 olsaydı biliyorsunuz fark 200 olacaktı. Bu 2 fazla olduğu için aradaki fark 198 olur. Bu durumda A4 B5 sayısını A2 B7 artı 198 şeklinde yazabiliriz. Bunun bölümünden kalanı zaten soru bize 13 olarak vermiş. Onun yerine 13 yazdım. 198'i de 17'ye böldüğümde kalan 11 olarak buluyorum. Bu durumda toplamları 24 oluyor. 24'ün 17'ye bölümünden kalansa 7 olduğu için bu sayının 17'ye bölümünden kalan 7 olur.